Finans analisti İslam Memiş, iki bin yirmi beşin sonuna yaklaşırken yatırımcılara önemli mesajlar verdi. Özellikle altın ve gümüş tarafında kademeli alım yapılması gerektiğini vurgulayan Memiş, yeni yıla girmeden pozisyonlar bitmeli diyerek yatırımcılara çağrıda bulundu. Gram altın için beş bin sekiz yüz Türk Lirası seviyesinin altında kalan her rakamın alım fırsatı olduğunu söyleyen Memiş, gram altında daha önce üç kademe alım yaptık. yüz yirmi beş yüz yirmi beş, yüz yirmi beşinci. Son yüzde yirmi beşlik kısım için T L'de bekliyoruz dedi. TÜİK'in açıkladığı Kasım ayı verilerine göre enflasyon aylık bazda yüzde sıfır virgül seksen yedi, yıllık bazda ise yüzde otuz bir virgül sıfır yedi oldu. Bu rakamlarla birlikte memur ve emekli maaş zamları da şekillendi. Beklenen zam oranları şöyle: memur ve memur emeklisi yüzde on yedi virgül elli beş, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi yüzde on bir virgül yirmi. Ayrıca en düşük emekli maaşının on sekiz bin T L'den yirmi bin altı yüz yirmi T L'ye yükseleceği tahmin ediliyor. Konut ve iş yeri kira artış oranı ise yüzde otuz beş virgül doksan bir olarak belirlendi. Memiş, enflasyon düşse de gıda fiyatlarının yüksek kaldığını belirtti. Kasım ayında en çok zamlanan ürünler arasında patates yüzde altı virgül dokuz, margarin yüzde altı virgül altı, tereyağı yüzde beş virgül dokuz ve şarküteri ürünleri yüzde beş virgül beş yer aldı. Yıllık gıda enflasyonu yüzde yirmi yedi virgül kırk dört seviyesinde. Memiş'e göre pazarda fiyatların geri gelmemesinin temel nedeni bu yapışkan gıda enflasyonu. Tüfe düşüyor ama halk pazarda bunu hissedemiyor. Çünkü gıdada kalıcı bir düşüş sağlanamadı. İslam Memiş, gram altın yatırımcıları için kritik bantları da paylaştı. Şu anda fiziki gram altının yurt dışı piyasalarda beş bin sekiz yüz otuz Türk Lirası, Türkiye piyasasında ise beş bin sekiz yüz beş sekiz yüz elli Türk Lirası bandında işlem gördüğünü söyledi. Memiş'e göre destek seviyeleri beş bin beş yüz kırk, beş bin altı yüz doksan üç, beş bin yedi yüz kırk T L ortalama maliyet seviyesi, beş bin altı yüz altmış sekiz, beş bin altı yüz doksan üç T L yeni pozisyon için beş bin sekiz yüz Türk Lirası altı fırsat bu seviyelerin altında pozisyon alınmasının mantıklı olduğunu belirten analist, yeni yıl itibarıyla doların gram altını yukarı yönlü desteklemeye devam edeceğini söyledi. Yılın dikkat çeken yatırım araçlarından biri de gümüş oldu. Memiş, ons gümüşte hedeflenen seviyelere ulaşıldığı ve altın-gümüş rasyosunun seksen sekizden yetmiş bir seksene gerilediğini belirtti. Gram gümüş ise yetmiş dokuz Türk Lirası seksen yedi kuruş seviyelerinde işlem görüyor. Ancak şu anki fiyatların yeni alım için uygun olmadığını söyleyen Memiş, iki bin yirmi altıda daha iyi fırsatlar oluşacak. Şimdilik izlemek daha doğru dedi. Memiş, Euro dolar paritesinde bir virgül on altı seviyesinin altını alım fırsatı olarak değerlendirdiğini de belirtti. Finans analisti İslam Memiş, TÜİK'in açıkladığı Kasım ayı enflasyon verilerini değerlendirdi. Piyasalardaki son durumu değerlendiren İslam Memiş, iki bin yirmi altı yılının manipülasyon yılı olacağını söyledi. Memiş, altın hakkında açıklamalarda bulundu. Finans analisti İslam Memiş, Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan Kasım ayı enflasyon verilerini ve piyasalardaki etkilerini değerlendirdi. Memiş, Kasım ayında enflasyonun aylık bazda sıfır virgül seksen yedi puan gerilediğini ve yıllık bazda yüzde otuz bir virgül sıfır yedi seviyesine indiğini belirtti. Piyasa beklentisinin yüzde bir, yirmi bir, yirmi beş aralığında olduğunu hatırlatan Memiş, açıklanan verinin beklentilerin altında kaldığını ifade etti. Ocak ayında yüzde kırk iki seviyelerinde olan enflasyonun yüzde otuz bire gerilediğine dikkat çeken Memiş, yıl sonu enflasyonunun yüzde otuz otuz bir bandında tamamlanmasını beklediğini kaydetti. Enflasyon verilerinin açıklanmasıyla birlikte kira artış oranlarının ve maaş zamlarının belirginleştiğini vurgulayan Memiş, Kasım ayı itibarıyla iş yeri ve konut kira zam oranının yüzde otuz beş virgül doksan bir olduğunu bildirdi. Aralık ayında sözleşme yenileyecek vatandaşların bu oranı baz alarak pazarlık yapabileceğini belirtti. Emekli ve memur maaşlarına ilişkin öngörülerini paylaşan Memiş, en düşük emekli maaşının yeni yılla birlikte muhtemelen yirmi bin altı yüz yirmi liraya yükseleceğini söyledi. Memiş, memur ve memur emeklilerinde yüzde on yedi virgül elli beş, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinde ise yüzde on bir virgül yirmi civarında bir artış beklendiğini ifade etti. Manşet enflasyondaki düşüşe rağmen gıda enflasyonunun yüksek seyrettiğini belirten Memiş, gıda fiyatlarındaki yıllık artışın yüzde yirmi yedi virgül kırk dört olduğunu kaydetti. Memiş, rakamlar hane halkının, cebimizin, soframızın enflasyon tarafında gerileme olduğu anlamına gelmiyor. Gıda fiyatlarındaki hayat pahalılığı devam ediyor. Geçici bir enflasyon yok, kalıcı bir enflasyon var, değerlendirmesinde bulundu. Aralık ayında en fazla artış gösteren ürünlerin patates, margarin, tereyağı ve şarküteri ürünleri olduğunu belirten Memiş, gıda enflasyonunda yükseliş yönlü beklentisinin sürdüğünü dile getirdi. Türkiye'deki nüfusun yaşlandığını ve doğum oranlarının azaldığını gösteren TÜİK verilerine de değinen Memiş, ekonomik buhranın devam ettiğini savundu. Merkez bankaların faiz kararlarını değerlendiren Memiş, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T C M B, on bir Aralık'taki toplantısında yüz baz puanlık faiz indirimi yapmasını beklediğini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D da on Aralık'ta yirmi beş baz puan faiz indirebileceğini öngören Memiş, Fed'in iki bin yirmi altı yılında en az beş kez faiz indirimine gidebileceğini tahmin ettiğini söyledi. Finans analisti İslam Memiş, Borsa İstanbul, döviz kurları, altın ve kripto para piyasalarındaki son gelişmeleri değerlendirdi. Memiş, Borsa İstanbul yüz endeksinin on bir bin yüz puan seviyesinde olduğunu belirterek, on bir bin iki yüz puanlık kritik direnç seviyesinin kırılamadığını ve endeksin yeniden on bin sekiz yüz ile on bir bin iki yüz bandında destek arayacağını ifade etti. Döviz piyasasına ilişkin öngörülerini paylaşan Memiş, dolar kurunun kırk iki lira kırk dört kuruş seviyesinde stabil seyrettiğini, avro dolar paritesinin ise bu hafta toparlanarak bir virgül bin altı yüz altmış dört seviyesine ulaştığını kaydetti. Memiş, avro Türk lirası kurunun kırk dokuz virgül elli beş seviyesine yükseldiğini ve yılı elli liranın üzerinde kapatabileceğini belirtti. Petrol fiyatlarının altmış üç dolar seviyesinde olduğunu ve Rusya-Ukrayna savaşındaki tanker saldırılarının fiyatları yukarı ittiğini belirten Memiş, Bitcoin'in doksan üç bin kırk altı dolar seviyesinde işlem gördüğünü ancak sağlıklı bir yükseliş için yüz iki bin beş yüz dolar üzerinde kapanışlar gerektiğini söyledi.
Trump açıklamaları, Venezuela gerginliğini ve Körfez'deki gelişmeler gibi jeopolitik risklerin devam ettiğine dikkati çeken Memiş, Ocak ayından sonra piyasaların daha hareketli olacağını ifade etti. Ons altının dört bin yüz seksen ile dört bin iki yüz otuz dolar aralığında dalgalanmaya devam ettiğini aktaran Memiş, gram altın yatırımcıları için stratejilerini paylaştı. Memiş, gram altında üç kademeli alım stratejimizi uyguladık. Ortalama maliyet beş bin altı yüz doksan üç lira civarına geldi. Gram altın şu anda beş bin sekiz yüz otuz lira seviyesinde. beş bin sekiz yüz lira altını alım fırsatı olarak görüyorum. Yeni yıla girmeden alım pozisyonlarının tamamlanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dolar devreye girdiğinde gram altını destekler değerlendirmesinde bulundu. Memiş, yatırımcılara şu uyarılarda bulunarak açıklamalarını tamamladı. iki bin yirmi altı yılı manipülasyon yılı olacak. Bu nedenle elinizdeki varlıklara sahip çıkmak büyük marifet olacaktır. Alsat yapmak yerine elde tutmak daha doğru olacaktır. Gram altın alacak olanlar için tavsiyem, beş bin sekiz yüz lira altındaki her seviye bir alım fırsatıdır. Ons gümüş ve gram gümüşün bu yılın şampiyonu olduğunu vurgulayan Memiş, altına gümüş rasyosunun yetmiş bir virgül seksen seviyesinde olduğunu belirterek, elinde gümüş olanlar için altına geçişin mantıklı olabileceğini ifade etti. Memiş, özellikle asgari ücrette otuz bin Türk lirası üzeri bir rakam beklediğini söylerken, gram altında görülen geri çekilmeleri fırsat olarak nitelendirdi ve piyasalar için net konuştu. Piyasalar yine bir manipülasyon piyasası içinde. Herkes varlıklarına sahip çıksın, borsa hariç. Son açıklanan enflasyon verisini değerlendiren Memiş, kendi beklentisinin yüzde bir virgül yirmi beş civarında olduğunu, verinin ise yüzde sıfır virgül seksen yedi ile bunun altında geldiğini belirtti. Ancak asıl kritik noktanın gıda enflasyonu olduğunun altını çizdi. Yıllık gıda enflasyonunun yüzde yirmi yedinin üzerinde olduğuna dikkat çekti. Hayat pahalılığı var. İnsanlar bunu mutfakta ve rafta görüyor. TÜFE rakamı geriliyor ama gıda tarafı artmaya devam ediyor, dedi. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile ekonomi yönetiminin yıl sonu enflasyon beklentisini önce yirmi sekiz yirmi dokuz, ardından yüzde otuzun üzerine revize ettiğini, kendisinin de yıllık kapanışta yüzde otuz bir civarı beklediğini söyledi. Bu çerçevede memur ve emekli memur maaş zamlarının büyük ölçüde netleştiğini, kira artışları için kullanılacak oranların da bu tabloyla şekillendiğini ifade etti. Asgari ücret için ise net bir rakam telaffuz etti. Asgari ücret tarafında da otuz iki yüz elli otuz iki yüz altmış Türk lirası civarında, yani otuz bin liranın üzerinde bir rakam beklediğimi söyleyebilirim. Memiş, iki bin yirmi beş boyunca kurun baskılandığını, gerçek kur riskinin tam anlamıyla ortaya çıkmadığını savunarak iki bin yirmi altı yılı için şu uyarıyı yaptı. iki bin yirmi beş yılında baskılanan bir kur var karşımızda. iki bin yirmi altıda kur riski de devreye girerse işler zorlaşabilir. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası için de net bir beklenti verdi. on bir Aralık'taki toplantıda yüz baz puanlık faiz indirimi bekliyorum. Bundan sonra açıklanacak enflasyon rakamları Merkez Bankası kararlarında daha belirleyici olacak.
Türkiye'nin merakla beklediği Kasım ayı enflasyon verileri açıklandı. Aylık bazda yüzde sıfır virgül seksen yedi, yıllık bazda ise yüzde otuz bir virgül sıfır yedi olarak gerçekleşen enflasyon oranları piyasa beklentilerinin altında kalarak sürpriz yaptı. Bu verilerin ardından Aralık ayı kira artış oranı da yüzde otuz beş virgül doksan bir olarak netleşti. Rakamları T G R T Haber canlı yayınında değerlendiren finans analisti İslam Memiş, hem faiz kararı hem de konut piyasası hakkında çok konuşulacak öngörülerde bulundu. İşte merak edilen detaylar. T G R T Haber canlı yayınında enflasyon rakamlarını değerlendiren finans analisti İslam Memiş şu ifadeleri kullandı. Kasım'da aylık tüfe sıfır virgül seksen yedi artıyor. İşte beklenti bir nokta yirmi beş, önceki de iki nokta elli beş. Yani beklentinin biraz daha altında olduğu için biraz da yılı kapatıyoruz. Ve dolayısıyla buradaki rakamsal değerlerde birçok zamma yansıyacak enflasyon rakamları biraz daha tartışılabilir. Yani sosyal medyada bunun biraz daha tartışması sürebilir diye ben tahmin ediyorum. Ancak kalemlere baktığımız zaman eğitimin birinci sırada olması ciddi bir anlamda kafada soru işareti bırakıyor. Çünkü geçen aylarda da eğitim tarafında çok ciddi harcamalar ve artışlar vardı. Eğitim önemli yani ülkemiz için. Hatta gıdadan daha önemli benim nazarımda. Yine ilk üç sıralamasında yüzde otuz üç nokta doksan bir ile gıda fiyatları üçüncü sırada yine yerini aldı. Burada da ciddi bir anlamda bu gıda tarafındaki problemlerin halen çözülmediğini, halen yüksek kaldığını bize gösteriyor. Burada beklentinin altında olduğu için biraz daha tartışılabilir. Gözler Merkez Bankası'nda. Ben az önce de açıkladığım gibi işte, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan yüz baz puanlık bir faiz indirimi bekliyorum diye. Bu düşüncem halen geçerliliğini koruyor. Yine ben yüz baz puanlık bir faiz indirimiyle yılı ben tamamlayacağını tahmin ediyorum. Kişisel öngörüm yüz baz puan seviyesinde bir kapanış bekliyorum şahsen. Çünkü Merkez Bankası da teknik olarak risklerin farkında. Biraz daha teknik piyasayı yakından takip ediyor. Bakalım bu rakamlar umarım tekrar düşüş eğilimi, rakamsal değerlerdeki düşüş eğilimi soframıza, cebimize, raflara yansır, enflasyon tarafındaki iyimser gidişat devam eder. Aralık ayına yine bakacağız. Aralık ayında yine bir puanın aşağısında bir enflasyon rakamı açıklanırsa, bu da piyasalar açısından rahatlatıcı olur.